Hazırsan matının önüne doğru gel. Ayakta bir duruşta Tadasana'da başlayacağız. Nefes aldığında kollarını yukarıya doğru kaldır. Nefes verdiğinde kalçalarından ikiye doğru katlan. Dizini istediğin kadar bükebilirsin. Göğüs kafesini üst bacaklarına yaklaştır. Nefes alırken yarı yola açıl. Verdiğin nefesle eller yere, iki büyük adımda aşağı bakan köpek. İlk aşağı bakan köpekte kal biraz. Bacaklarını rahatlat. Dilediğin gibi bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Bir parça daha izin ver. Kalçan yukarıya, göğüs kafesinin üst bacaklarına doğru yaklaşsın. Bir nefes daha kal. Yavaşça dizler yere, göğüs kafesi yere. Yüzü koyun bir yatışa doğru gel. Al omuz başlarını geriye ve yukarıya kobraya doğru açıl. Nefes verdiğinde tak parmakları, bas elleri, kalçalarını yukarı ve geriye doğru gönder. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Ellerin arasına doğru bak ve iki büyük adımda gel, katlan ikiye. Aldığın nefesle yarı yol, verdiğin nefese bir kez daha katlan. Dolan nefesle tam yol gökyüzüne doğru uza. Nefes verdiğinde elleri kalbin önünde bir araya getir. Bir kez daha. Al nefesi uza yukarı, ver nefesi katlan Uttanasana. Dolan nefesle yarı yol. Verdiğin nefesle iki büyük adımda aşağı bakan köpek. Kal bir nefes. Belki birkaç tane daha. Ellerin arasına doğru gel. Çaturanga'dan geçerek ya da dizlerini yere koyarak kobraya doğru açıl nefes aldığında. Verdiğinde tekrar dön aşağı bakan köpeğine. Bir nefes alışveriş kal. Olabildiğince derinleştir nefesleri ve iki büyük adımda gel ellerin arasına tekrar katlan ikiye. Dolan nefesi bir kez daha yarı yol. Kalçan geriye, başın ileri. Nefes verirken katlan ikiye. Dolan nefesi tam yol yukarı. Verdiğin nefesle eller kalbin önünde. Hazır hissettiğinde derin bir nefes al, boşalt bir kez daha. Uza yukarıya, sonra tekrar ikiye katlan. Dolan nefesle yarı yol. Ver nefesi aşağı bakan köpek. Bir nefes alışveriş kal. Bu defa omuzları el bileklerin üzerine doğru taşıyarak çaturangaya doğru in. Aldığın nefesle yukarı bakan köpek. Ver nefesi aşağı bakan köpeğe dön.
Ellerin arasına doğru bak. Sıçrayarak ya da iki büyük adımda gel ellerin arasına, katlan ikiye. Al nefesi yarı yola açıl. Ver nefesi bir kez daha katlan. Dolan nefeste bas ayak tabanlarını yüksel yukarıya doğru. Belki bir parça geriye doğru eğilme ekle buna. Bir sonraki nefeste eller kalbin önünde bir arada. Hazır hissettiğinde sol ayağını büyük bir adımla geriye doğru gönder. Sağ dizi bük ve kollarını nefesle yukarıya doğru uzat birinci savaşçı için. Kal burada birkaç nefes. Rahatsan bakışlar. El parmak ucuna, sol el arka bacağa, dolan nefese sağ koldan geriye doğru uza. Kal üç derin nefes. Nefes verirken öndeki dizi düzleştir. Elleri koy kalçaya ve kalçandan öndeki bacağın üzerine doğru katlan. Göbek deliğini üst bacağına doğru yaklaştır. Rahatsan sol avuç içi yere ya da bir yoga bloğuna. Nefes verdiğinde gövdeni sağa doğru çevir. Rahatsan sağ kolu tavana doğru uzat. Kal burada. Nefes verdikçe bir parça daha açıl. Hazır hissettiğinde sağ dizi bük. Sol kolunu sağ dizin dışından geçirerek avuç içi yere, parmak ucu yere ya da bir bloğun üzerine doğru yerleşsin ve nefes verişte sağ kol bir kez daha tavana. Hazır hissettiğinde sol eli avuç içini biraz daha ileriye doğru yürüt. Ve dolan nefeste sol topuğu geriye doğru uzat, sağ kolu gökyüzüne doğru. Çevrilmiş yarım ay için. Sağ bilek dengeyi korumak için titriyor olabilir, sallanıyor olabilirsin. Arka bacağı geriye doğru uzattıktan sonra getir sağ ayağının yanına ve dolan nefesle sandalyeye doğru otur. Bir nefes daha kal ve yavaşça Tadasana'ya yerleş. Bir kez daha sol bacak için. Hazır hissettiğinde eller kalçaya, sağ ayak büyük bir adımla geriye. Nefes alırken sol dizi bükerek kolları gökyüzüne uzat ve birinci savaşçıya doğru gel. Rahatsan başı kaldır, gökyüzüne doğru bakışlarını yönlendir. Sağ el arka bacağı, sol kolla geriye ve yukarıya doğru açıl. Dolan nefese. Bir nefes alışveriş daha kal. Yavaşça gel, elleri koy kalçaya, öndeki dizi düzleştir. Verdiğin nefesle göbek deliğini öndeki bacağın üzerine yaklaşacak şekilde katlayarak başını öndeki bacağın üzerine doğru ağırlaştır. Sol kalçayı biraz daha geriye al. Rahatsan sağ avuç içi yere ya da bir bloğ ya da sol, sol bacağın üzerinde bir yere. Sol kol gökyüzüne. Verdiğin nefesi bir parça daha çevir gövdeni sola doğru.
Hazır hissettiğinde sol dizi bük. Yavaşça sağ kolunu sol dizin dışından geçirerek yerleştir. Sol kolu tavana doğru uzat. Arkadaki topuk yerden sıyrılabilir. Eğer bu seni daha rahat hissettiriyorsa bu tarafta ya da her zaman. Hazır hissettiğinde çevrilmiş yarıma için sağ eli biraz daha ileriye doğru yürüt. Sol ayağı kökle. Sağ bacağını geriye doğru uzatırken sağ kol tavana. Dengeni kaybedebilirsin benim gibi. Dikkatin nefesinde. Topuğunu geriye doğru uzat. Ve yavaşça sağ el, sağ ayak sol ayağın yanına dolan nefesle sandalye bir kez daha. Bir nefes alışverişi daha kal. Verdiğin nefesle tekrar Tadasana. Derin bir nefes al, boşalt. Hazır hissettiğinde ayaklarını mat mesafesinden bir parça daha geniş olabilir ya da o kadar aralayarak al bir nefes yukarıya doğru uza, sonra nefes verirken Malasana'ya doğru, bacakların arasına doğru katlan. Squat için. Dirseklerini bastır diz içlerine doğru, bir parça daha göğüs kafesine al, ileriye doğru ve yukarıya doğru taşı. Hmm. Hazır hissettiğinde koy el parmak uçlarını yere. Buradan kendi zamanında önce dört ayağa doğru gel. Parmaklarını tak, dizlerinin üzerine doğru gel. Avuç içlerini kuyruk sokumunun olduğu yere, beline doğru yerleştir. Dirsek uçlarını geriye doğru uzat. Gövdenin önü, kalçalarının, bacaklarının önü ileriye doğru uzasın. Ve nefes alırken hafifçe sağ kolu önce tavana ve yukarıya doğru uzat. Nefes verdikçe üst sırtından geriye doğru gidebildiğin kadar açıl. Burada belinin rahat olduğundan emin ol. Verdiğin nefesle el kalçaya, diğer taraf için. Dolan nefesle kol yukarı, bir parça daha uza yukarıya önce ve verdiğin nefesle üst sırttan gidebildiğin kadar geriye, belden değil. Belinin rahat olduğundan emin ol. Geriye gitmek için onu sıkıştırmadığından ve hırpalamadığından emin ol. Gitmek zorunda da değilsin. Sadece yukarıya uzayarak kalabilirsin. Nefes alışta gel, elleri koy kalçaya, avuç içlerini koy yere ve yüzü koyun bir yatışa doğru gel. Topuklarını kalçana doğru çek. Böyle kalabilirsin. Yakalayabiliyorsan ellerinle ayaklarının üstünden, ayak bileklerinden ya da parmak uçlarına yakalayarak omuz başlarını geriye doğru yuvarla. Burada da kalabilirsin. Rahatsan ayaklarını, ellerini geriye doğru çekmeye devam et. Çek, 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 göğüs kafesi açılsın. Nefesi tutma. Ve hazır hissettiğinde ellerle de ayağı çek. İki yandan hem ayaklar elleri çekiyor, eller ayakları çekiyor. Ayaklar elleri çekiyor. İki yönlü bir uzama.
Verdiğin nefesle her şeyi nazikçe serbest bırak. Dilersen burada durdurup videoyu bir iki nefes daha dinlenebilirsin. Bir parça hızlı gittiğimizin farkındayım. Elleri göğüs kafesinin yanına doğru al. Buradan kendi zamanında önce dört ayağa doğru gel. Oradan bir oturuşa doğru gel. Ayakları ileriye doğru uzat. Burada sırtın yuvarlanıyorsa minderin ucuna oturmayı unutma. Bir iki nefes kal burada Dandasana pozunda. Hı hı. Kalçalarının yerle temasını fark et. Sırtın yukarı ve yukarı, yukarı ve geriye doğru uzuyor. Hazır hissettiğinde sol ayağını geriye doğru al. Sağ bacağı matın önüne paralel gelecekmiş gibi yerleştir. Gelmiyor olabilir. Ve sol ayaktan gidebildiğin kadar geriye doğru yürü. Aradığımız şey sağ kalçanın arkasında bir germe. Dizinin ve herhangi bir yerde ayak bileğinin kasığının rahat olduğundan emin ol. Burada yukarıda kalabilirsin benim gibi bu şekilde. Rahat değilsen alnını mata doğru, öndeki bacağın üzerine doğru getirerek katlayabilirsin bedeni. Ya da rahatsan avuç içleri gökyüzüne doğru uzasın. Olan nefesle. Belki bir parça da arkaya eğilme. Bir nefes daha kal. Bırak, izin ver sağ kalçan yere doğru ağırlaşsın. Ve yavaşça sol bacağı arkadan öne doğru al, ayağı değiştireceğiz. Sol ayağını matın önüne paralel gelecekmiş gibi yerleştir önce. Gelmiyor olabilir ve sağ bacaktan geriye doğru yürü. Dizinin, kasığının, herhangi bir yerinin sol kalçanın arkasındaki germe hariç rahat hissettiğinden emin ol. Burada kalabilirsin, her iki taraf farklı olabilir. Alnın yere gelebilir, öndeki bacağın üzerine katlanabilirsin ya da kollar gökyüzüne doğru yine uzayabilir. Nefesi tutmadığından emin ol. Nefes verdikçe sol kalçan yere doğru bir parça daha bıraksın kendini. Hazır hissettiğinde avuç içleri yere gelsin. Ya da gelmesin. <laughs> Bir parça daha burada kaldık. Arkadaki parmak ucunu tak. Kalçanı çevir, bir tarafa doğru düşür ve buradan kendi zamanında bir iki nefes çocuk pozunda dinlen. Nefeslerin bir parça daha gevşesin ve uzasın. Hmm. Çeneyi gevşet, yüzü gevşet. Kalçaların bıraksın kendini topuklara doğru biraz daha.
Hazır hissettiğinde yavaşça doğrul ve kendi zamanında sırt üstü bir yatışa doğru gel. Dizlerini göğüs kafesine doğru çek, ellerine iyice sarıl kendine. Bir parça belki alt beli rahatlatmak için sağa sola doğru sallanıyor olabilirsin ya da ileri geri. Hmm. Bütün üst sırtın, kalçaların, alt belin gevşesin ve hazır hissettiğinde son dinlenme için rahat hissettiğin, kendini tamamen bıraktığın bir sırt üstü yatışa doğru yerleş. Bir süre Şavasana'dayız. Hazır hissettiğinde yavaşça el parmak uçların ve ayak parmak uçların aralansın, hareketlensin ve kendi zamanında rahat bir oturuşa doğru gel. Kendine bu vakti ayırdığın için teşekkür etmeyi unutma. Bir sonraki ders görüşürüz. Hoşça kalın. Bu ders sana hızlı ve yoğun gelmiş olabilir. Ancak denediğin için ve burada olduğun için kendi vaktinde çok teşekkür ederim. Görüşürüz.